Kocaelispor evinde oynayacağı Gençler Birliği maçı hazırlıklarına Burunga tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti. Kocaelispor'un yeni transferlerinden Yunus Emre Gedik antrenman öncesinde antrenmanı takip eden basın mensuplarına yeni sezonla ilgili açıklamalarda bulundu.
Dediğiniz gibi artık hazırlık kamp çalışmalarımızı sona erdirdik. Çok iyi bir kamp dönemi geçirdiğimizi düşünüyorum. Çok iyi, çok kaliteli ve çok karakterli bir ekip oluşturduk. Başkanımıza ve hocamıza bu yüzden teşekkür ediyoruz. Kocaeli Kulübü'ne, Kocaeli camiasına layık olacak bir takım ve layık olacak bir sezon geçirmemizi diliyorum. Dediğim gibi kamp çalışmalarımız çok iyi geçti. Maç haftasına girdik. Artık tek bir hedefimiz, tek bir isteğimiz var. Galip gelmek. Galip geldikçe de şampiyonluğa oynamak. Bu camianın şampiyonluk özlemini, hasretini gidermek için elimizden gelen her zaman fazlasını sahada en iyi şekilde yapmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Takım içinde nasıl bir hava var? Onu bize aktarabilir misin?
Takım içerisinde çok güzel bir hava var. Dediğim gibi çok karakterli ve çok çalışmayı seven oyunculardan kurulu bir ekip olduğumuzu düşünüyorum. Herkes birbiriyle çok sıcak, herkes çok iyi anlaşıyor. Birbirimize yardım ediyoruz hem saha içinde hem saha dışında. Bu da bizi çok iyi olumlu yönde etkilediğini düşünüyorum. İnşallah maçlar başladığı zaman da bunu sahada yansıtacağız hep beraber.
Şimdi her bölgenin alternatifi var. Bu herhalde büyük bir rekabet olacak formayı kapmak için. Senin bölgende de çok iyi bir isim var. Takım içindeki rekabetle ilgili neler söylemek istersin?
Evet, rekabet dediğiniz gibi bence her takımda olmalı. Bizim takımda da fazlasıyla var. Bu rekabet herkes için geçerli. Rekabetin olumlu yansıması takıma çok iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü bunun başarısını takım olarak kazanacağız. Evet, Muharrem'le birlikte o mevkideyiz. Muharrem de çok iyi bir oyuncu. Önceden de tanıştığımız, beğendiğim, konuştuğum bir isimdi. Bu forma için mücadele edeceğiz. İkimizin tek bir çıkarı var. Bu forma altında şampiyon olmak. Elimizden gelenin en iyisini her zaman ikimiz de yapacağız. Takdir hocamızın. Önemli olan sezon sonunda şampiyon olabilmek. Hayırlısıyla bakacağız.
Peki Yunus Emre'nin en büyük özelliği ne saha içinde?
Yani saha içindeki bence en büyük özelliğim, ben tempomun iyi olduğunu düşünüyorum. Tempo kısmında kendimi bir tık daha diğer takımlara göre daha önde görüyorum tabii ki. Ama tabii bunu maçlarda daha fazla da hissettirmeye çalışacağım taraftarlarımıza.
Süper Lig'e gittin, Kasımpaşa'da oynadın geçen sezon. Sana nasıl bir katkısı oldu veya orada birinci ligde Süper Lig'i kıyasladığın zaman hangisinde daha kendini rahat hissettin bu konuda?
Yani evet, çok fazla bir serüvenim oldu diyemem ama ufak bir Süper Lig maceram oldu. Kalite farkı tabii ki ortaya çıkıyor. Sürekli değil ama bazen kalite farkları ortaya çıkıyor, oyuncu farkları. Ama bence şu anki bizim takımımız Süper Lig kalitesinde, Süper Lig ayarında bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Ve bu şekilde de sahaya çıkmak için de sabırsızlanıyorum açıkçası.